Muhtar emmi, bu kilisenin mezarlığında bir define gömülüymüş. Allah'ın izniyle bu defineyi bulup aydınlığa çıkmak niyetimiz.
Bak bu haritayı alıyorsun, bu define haritası bu.
Ne?
Ee, neredeymiş yani bu define şimdi?
İstanbul'da.
Girin! Hoca! Lan hoca! Hayatın pahasına saklıyorsun bunu.
Boynunuzdaki muskaya ihtiyacımız var.
Eğer siz muska diye elimize bu haritayı tutuşturmasaydınız bütün bunları yaşamayacaktık.
Nerede lan benim haritam? Nerede?
Aa, yazılar silindi.
Ne olmuş abi silindiyse zaten okunuyordu ki.
Senin ben...
Abi şimdi anlat en baştan. Ne oldu bugün orada?
Siz ölmeyeceksiniz.
Silahlar patladı tabii.
Ömrünüze ömür kattı.
Vallahi nefesi çok güçlüymüş.
Allah şükür.
Sen yeter ki benim yiğidimi ayağa dik. Ben daha başka bir şey istemiyorum.
Hem de öyle bir diker ki bir daha zor iner.
Siz bunu eczacıya gösterdiniz mi? Doktor yazısı gibi abi, bir şey yok bunda. Hayır böyle bir alfabe yok yani, böyle bir dil yok amına koyayım.
Ee, bir, bir arkadaş verdi bize.
Abi bunu alın, o arkadaşa geri götürün. Alın siktirin gidin buradan abi. Siktirin lan, siktirin lan.
Lan bana bak hoca efendi. Bir adamın sahtekar olup olmadığını gözlerinden anlarım. Hocam. Hangi işe girdiysem seninle battık.
Ne yapıyorsun? Ne parası? Ne yapıyorsun kafama?
Sen başlı başına bir hayal kırıklığısın Raşit.
Tek gram hava geçirmez.
Ee, içindeki havasızlıktan ölüyor.
Ne?
Seyfettin amcayı kaybettik.
Ne?
Papazanti el öpüyor.
Vaaz bitti. Amin, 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 amin.
Sakos!
Sonunun ne olacağını bilmediğimiz bir maceraya giriyoruz arkadaşlar. Hadi hayırlısı.
Benzin bitmiş olmasın?
Yok imkansız. Baktım fulldü.
Hala full.
Abi az yakıyor demek ki.
Lan ne alakası var geri zekalı?